Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mutel yani asıl harflerinden biri vav ya da y olan kelimelerde görülen değişiklikleri, ilal kaidesi dediğimiz değişiklikleri görmeye, öğrenmeye devam ediyoruz. Altıncı ilal kaidemizdeyiz. Hemen ibaremize bakalım. Vel vav vav, öyle vav ki el müteharriketu, harekeli vav. Ne zaman? İzâ vakaat, vake olduğu zaman. Nerede vake olduğu zaman? Fi ahiril kelimeti, kelimenin sonunda. Ven kesera ve meksur olduğu zaman, esreli olduğu zaman, ne esreli olduğu zaman? Ma o harf ki gableha, o vav'dan önceki ya da ma kableha, vav'ın ma kabli. Evet, vav harekeli olup, vav harfi harekeli olup kelimenin sonunda olduğunda ve öncesindeki harf de meksur olduğunda gulibet vav çevrilir. Neye çevrilir? Ya en y'ye çevrilir. Vav harfi kelimenin sonunda harekeli olup kendisinden önceki harf de meksur olduğu zaman, kesra olduğu zaman y'ye çevrilir. Nahvü gabiye, gabiye gibi. Vel aslu gabiyenin aslı nedir? Gabive, gabivedir. Gabiyenin aslı gabivedir. Evet, bir diğer altıncı ilal kaidemiz neymiş? Vav kelimenin sonunda olacak, harekeli bir şekilde olacak ve öncesindeki harf de esre olacak. Bu durumda vav y'ye kalbolunuyor, çevriliyormuş. Gabiye'nin aslı nedir? Gabivedir. Vav kelimenin sonunda harekeli midir? Evet. Fi ahiril kelimeti, kelimenin sonunda el müteharriketu harekeli olarak meydan, vaki olmuş, bulunmuş ve makabli de meksurdur. B meksurdur. Bu durumda ne yapıyoruz arkadaşlar? Vav'ı B, e, Y'ye çeviriyoruz. Ne diyoruz? Gabiye diyoruz. Peki e, Gabiye'nin aslı gabivedir. Ben bunu nereden biliyorum? Nereden biliyorum? Mastarından biliyorum. E, devamında ne diyor? Vel aslu gabive. Gabiye'nin aslı gabivedir. Öyle gabive ki minel gabaveti, gabavetten müştak olan. Evet, gabiyenin aslı gabavetten müştak olan gabivedir. Yani bunun mastarı gabiye, yaba, gabavetün olarak geliyor. Mastarında vav var. Anlıyoruz ki mazideki gabiye aslında gabivedir. Daha sonra gabiye olmuştur. Yani biz mastarındaki vav'dan bu kelimenin aslının vavi olduğunu, e, gabiyenin aslının gabive olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bunu demek istiyor. Yani gabiyenin aslı gabavattan gelen gabivedir. Gabavattan müştak olan, ondan çıkartılmış olan gabivedir demekle e, bunu demek istiyor. Vel gabavetu, gabavet ne demektir? Peki bunun anlamı nedir? Gabavet ne demektir? Aksül idraki, idrakin aksidir. İdrak ne demek? Anlayış, kavrayış anlamında. E, gabavet nedir? İdrakin aksidir. Yani düşüncesi ve anlayışı az olmak demektir. Evet, gabi, e, düşüncesi az olan, evet, anlayışı az olan anlamında gabavat kelimesi kullanılıyor.
Evet, bu şekilde kaidemiz bu şekilde. Vav kelimenin sonunda gelirse ve öncesindeki harf esre olursa vav'ı y'ye çeviriyoruz. Yine başka bir örnek vermiş. Ve keza yine böyledir. Yani gabiye gibidir. Yani vav y'ye çevrilmiştir. İlalde gabiye gibidir. Ne duiye duiye. Öyle duiye ki meçhulü dea dea fiilinin meçhulü olan. Dea fiilinin meçhulü olan duiye de yine e, böyledir. Aynı şekildedir. Yani gabiye gibidir. Yani vav y'ye çevrilmiştir. Vel aslu duiyenin aslı nedir? Duive duivedir. Duiyenin aslı duivedir. Evet, fiilimiz dea çağırdı anlamında. Dea dua etmek mastarı dua olarak geliyor. E, dea meçhulü nedir? Nasara'nın meçhulü nedir? Nusira'dır. Deave'nin meçhulü de meçhulü de duivedir. Deave meçhulü duive. Evet, ne olmuş burada? Vav kelimenin sonunda gelmiş ve harekeli bir şekilde gelmiş. Öncesindeki harf esreli. Bu durumda ne yapıyoruz? Gulibet yaen oluyor. Vav'ı y'ye çeviriyoruz. Duiye oluyor arkadaşlar. Bunu gördüğümüz her yerde ne yapacağız? Uygulayacağız bundan sonra. Evet, bu vav'ın kelimenin sonunda parantez içinde söyleyelim. Vav'ın kelimenin sonunda olmasına e, yani kelimenin tarafında olması diyoruz arkadaşlar. Bunu klasik ifadeyle bu şekilde de ifade edebiliriz. Yani vav kelimenin tarafında vaki olmuş. Yani taraf ne demek? Kelimenin sonu, ahiri demektir. Böyle bir ifadeyle karşılaşırsanız da bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Yani mesela duiyenin aslı duivedir. Vav tarafta vaki olup makable meksurdur. Vav'ı y'ye kalbettik. Duiye oldu şeklinde bir anlatım yapabiliriz. Evet. Bu kaidemiz bir de e, guzu kelimesinde icra ediliyormuş, varmış. Yani şu el vavül müteharriketu izâ vekat fî ahiril kelimeti ben kesere mâ kableha gulibet yâen kaidesi nerede varmış? Mesela nakıs fiillerde olabiliyor imiş. Dördüncü baptan olan. Yine nakıs fiilin meçhulünde olabiliyor imiş. Duiye'de olduğu gibi, duive'de olduğu gibi. Bir de nakıs fiillerin cemisinde, meçhul cemillerinde olabiliyormuş. Bakalım. Yani böylece ne yapıyor? Teker teker bize illetli fiillerin çekimini öğretiyor. Yani niye bu şekilde çekimliyoruz? Aslı neydi? Bunu bunları bize teker teker öğretmiş oluyor Musannif Hazretleri. Ve tegulü sen dersin fi cem'il müzekkeri cemi müzekker gaipte öyle cemi müzekker gaip ki min mechulin nakısı nakıs fiilin meçhulünden olan. Sen nakıs fiilin meçhulünden cemi müzekker gaipte dersin. Neyi dersin? Guzu guzu. Sen nakıs fiilin meçhulünden olan cemi müzekker gaipte guzu dersin. Evet, bunu guzu şeklinde söylersin. Vel aslu guzunun aslı nedir? Guziyü guziyüdür. Guzunun aslı guziyüdür. Evet, şimdi Kelimemiz nedir arkadaşlar? Kelimemiz gazevedir. Gazeve. Gazanın aslı e, nedir? Gazevedir. Gaza, yazü, gazveten. Çünkü mastarında vav'ı görüyoruz. Anladık ki bunun aslı nedir? Vavidir. Gaza, gazevedir aslı. Meçhulü ne olur? Nasara meçhulü nusire olduğu gibi gazeve meçhulü guzivedir. Ve burada e, bu altıncı ilal kaidemiz ne yapıyor? İcra ediliyor. Vav kelimenin sonunda gelmiş harekeli bir şekilde. Öncesindeki harf esrili. Ne yapıyoruz? Vav'ı y'ye çeviriyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Guziye oluyor. Evet. Çoğulunda ne diyoruz? Guziye, guziya, guziyü. Evet. Meçhulünde ne dedik? Guziye, guziya, guziyü. Evet. Guzu'nun aslı neymiş? Guziyü. Ne oldu peki? Feüskinet sakin kılındı. Ne sakin kılındı? Ezza üze. Z sakin kılındı. Sümme nukulet sonra nakledildi. Ne zammetül ya y'nin ötresi ile za z'ye. Sonra y'nin zammesi, y'nin ötresi z'ye nakledildi, verildi, geçirildi. Ve huzifet hasfeledildi. Atıldı yani düşürüldü. Ne atıldı? El ya y. Niçin atıldı? Li sükûniha y sakin olduğu için ve sükûnil vavi vav da cemi vav'ı da sakin olduğu için. Evet, sonra e, y sakin, vav da sakin olduğu için ne oldu? Y hasfedildi. Hasfedildi, atıldı. Li sükûniha ve sükûnil vavi. Y sakin, cemi vav'ı da sakin olduğu için y hasfedildi. F bekiye ve geriye kaldı. Ne geriye kaldı? Sonuçta diyor yani. Sonunda F bunu ifade ediyor. Sonunda ne oldu? Geriye kaldı. Ne geriye kaldı? Guzu, guzu. Geriye guzu kaldı diyor. Guzu şeklinde e, kelimemizi elde ettik. Evet. Guzu aslında guziyü idi. En aslı guzivü idi. E, bu kaidemiz icra edildi. E, El vavül müteharriketü, yani vav kelimenin sonunda e, harekeli olarak gelmiş. Ma kabli meksur, vava y'yi kaybettik. Guziyü oldu arkadaşlar. Sonra ne olmuş? Bunu anlatıyor. Şimdi y'nin ötresinden önce z'nin esresi sakildir. Yani illetli harf ötreli, bir önceki harf esrili. Bunu telaffuz nedir? Zordur. Gu, zi, yü demek zordur. Bu yüzden bu durumda arkadaşlar z'yi sakin kılıyoruz ve yani z'nin esresini atıyoruz ve y'nin ötresini z'ye veriyoruz. Ne oluyor? Gu, zü oluyor ama burada bir y var, bir de vav var. Yani iki sakin bir araya geliyor. Bir y, bir de cemi vav'ı. İki, iki sakin bir araya geldiği zaman birisinin atılması gerekir. Cemi vav'ı alamettir, hasfolunmaz. Yani cemi e, vav'ı nedir? Kelimenin çoğul olduğuna bir alamettir, göstergedir. Onu atabilir miyiz? Atamayız. Atarsak zaten bir anlamı kalmaz. Kelimeyi çoğul yapamayız. E, dolayısıyla biz y'yi hasfederiz arkadaşlar. E, ne olur? Guzü olur.
Burada da ne demiş? Guziyü, Z sakin kılındı. Niçin sakin kılındı Z? Çünkü Y'nin ötresinden önce illetli harfin, illetli bir harfin ötresinden önce esre telaffuzu nedir? Zordur. Bu yüzden Z sakin kılındı. Sonra Y'nin ötresi Z'ye geçirildi, nakledildi. Y'nin ötresini Z'ye verdik. Sonra iki sakin bir araya geldi. Biri Y, diğeri vav. Ne yaptık biz? Ee, Y'yi hasfettik. Çünkü cemi vav alamettir. Hasfedilmez. El alametü la tuhzeftir. Alametler hasfedilemez, atılamaz. Dolayısıyla geriye ne kaldı? Guzü kaldı. Evet. Guziyü. Dilerseniz buradan yapalım. Guziyü. Evet. Y'nin ötresinden önce Z'nin esresi ağır görüldüğü için Z'yi sakin kılıyoruz. Y'nin ötresini Z'ye veriyoruz. Ne oluyor? Guzü oluyor ama burada bir de Y var. Tabi okuyamıyoruz o şekilde. İki sakin bir araya geldi. Y'yi atıyoruz. Ne oluyor? Guzü ortaya çıkıyor. Evet. Febakiye guzu guzu. Yani geriye guzu kaldı. Evet, bu şekilde arkadaşlar altıncı ilal kaidesini bitirmiş olduk. Neymiş? Vav harekeli olup kelimenin sonunda olduğu zaman, harekeli bir şekilde kelimenin sonunda geldiği zaman ve makable meksur olduğu zaman y'ye çevrilir. Gabiye'de olduğu gibi aslı gabivedir. Vav y'ye çevrilmiş gabiye olmuştur. Yine Guzü'de olduğu gibi ki çünkü bunun aslı guziyü'dür. En aslı guzivü'dür. Vav y'ye çevrilmiş guziyü olmuştur. Daha sonra farklı yine ilaller geçirmiş guzü olmuştur. Evet, yine D A'nın meçhulü olan duiye'de olduğu gibi duiye'nin aslı duive'dir. Yine vav y'ye çevrilip duiye şeklinde ifade ederiz. Evet, başka bir kaidede, yedinci kaidede görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.